Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <sighs> biz en iyisi schogetten desek daha doğru olur gibi geliyor.
Tamam. Hayır arkadaşlar şöyle.
Hayır.
SCHOGETTEN.
Videomuz inşallah telif yemez. Şimdi açalım. Arkadaşlar paketi böyle, böyle, böyle. Doruk, o havucu niye gösteriyorsun abla? Şimdi açalım. Arkadaşlar bak, açamadım. Böyle teker teker, ay. Böyle hani normal çikolatalar gibi değil ve tek tek duruyor.
Ay.
Şöyle. Şöyle. Şimdi tadım kısmı. Normal beyaz çikolata. Ne oluyor Doruk? Ne oluyor Doruk? Şimdi Doruk'a da tadım kısmı yapacağız. Doruk şu karelerden birini. Ay olsun. <laughs> Neyse, al güzel çikolatanı. Arkadaşlar bu şu get'ımızın da sonuna geldik. Like, abone atıp yorumlara isminizi yazmayı unutmayın.
Yazsın. Dur.
Yeter ya, tam videoyu kapatacakken dur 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 ya.
<laughs>
Sabır, ben de çikolatamı yiyeyim.
Yazmayı unutmayın derken yazmayın diyeceğiz sandılar.
Hayır. Hadi bay bay.